Arkadaşlar merhaba. Bugün Musa Osman Karatosun hocamla beraberiz. Doçent doktor kendisi. Dinler tarihinde Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde. Bugün dinler tarihinde çocuk nasıl ele alınıyor? Dinlerin çocuğa bakışı nasıl? Çocuk dediğimiz zaman dinlerin çocuğa katkısı nasıl oluyor? Bunlar hakkında hocam bize yardımcı olacak bir şeyler anlatacak bize.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone.
Dinler ve çocuk. Şimdi çocuk nedir? Önce belki de buradan başlamalıyız. Kime çocuk denir? Bakın dinlerde çok enteresan bir kıstas vardır çocuğu belirlemek için. Sence nedir Bahri?
2-6 yaş arası, 6-12 yaş arası çocuk olarak kabul edilir genelde.
Tabii sen din eğitimci olduğun için hemen psikolojik gelişim evrelerinin yaşsal kıstasını aldın.
Aynen. Hatta 25 yaşına kadar çocuk olarak Batı'da artık kabul edilmeye başlanıyor.
Evet.
Ben şu an çocukluğum 2 sene falan geçti. <laughs> Yani yetişkin gibi bir şey yani.
<laughs> Ama öyle değil. Dinlerde çocuk gerçekten ama bütün geleneklerde ve kültürlerde katı gıda yiyen kişi çocuk oluyor. Katı gıda yemeyen anne sütüyle beslenene kadarki süreç bebek oluyor. Bir tane fıkıh kuralı vardır, bilmem bilir misin? Eğer mesela bir erkek çocuk anne sütüyle besleniyorsa onun idrarı necis değildir. Bu niye? Çünkü gıda yediğiniz zaman siz artık dünyada yaşayan gerçek bir oturmuş birey olarak başlıyorsunuz hayata. Aslında gıda yemek dinin burada başlangıç noktası ve bu Hinduizm'de de var.
Araplarda da var. Bu belli bir yaşa kadar çocuklara gulam diyorlar. Sabi diyorlar mesela.
Sabi diyor mesela
Sabi, gulam, hazver falan da var. Sütten kesene kadar bir şey, süte başlayana kadar bir şey.
işte
Ondan sonra bunlar biraz.
aynen. Burada süt meselesi çok önemli.
Evet.
İşte çocukların bebekten çocuğa geçiş gıdayla oluyor. Çocukta birey ya da ergin olma arası ayrı bir özellik. Bir de 7 yaş önemli bir noktadır. Mantık çağı derler buna. Age of Reason. Bu da sorumluluk almaya başlama yaşıdır. Bu Hinduizm'de de böyledir. İslam'da da böyledir. Hatta namaza başlama yaşı olarak yavaş yavaş 7 yaş önerilir.
Evet.
10 yaşında bu ciddi bir şekilde telkin edilir.
Süt meselesi aslında çocuğun kimliğini belirliyor artık.
Aynen. Aynen.
Zaten yaş meselesi sanayi devrinden sonra çıkmış bir şey yani. O zaman da anneyle bağlantısı, sütle bağlantısı, yemekle bağlantısı çocuğun.
Evet. Evet.
Çocuk, bebek, yetişkin olarak ayrılıyor.
Aynen.
Yaş yokmuş o zamanlar zaten insanlar böyle şeylerle.
Bebek, çocuk. Aynen.
Ata bindiği zaman erkek <laughs> boğayı kestiği zaman mesela.
İşte mesela Hinduizm'de ilk sakallın çıktığı zaman yapılan bir ayin var. Sakal kesme ayini. Bu da erkek olmanın bir göstergesi olarak yapılıyor. Aslında biz çocuk eğitiyoruz. Evet. Yani aslında biz baba değiliz ama aileler çocuk eğitiyor.
İnşallah.
Aslında topluma bir birey ve o dine bir üye yetiştiriyorlar. Biz toplumsal davranış kodlarını ve dinin gereklerini o kişiyi eğiterek onu topluma kazandırıyoruz. Ondan sonra da bu sirkülasyon böyle devam ediyor. Peki örneğin mesela Mısır dini niye yaşamıyor Bahri? Ölü bir din.
Ben aslında şey diye düşünüyorum ya. Bir mutezil olmak zordur ya. Her insan mutezil olamaz. Eleştirel düşünmesi gerekir. Biraz da entelektüel olma, kitap okuması gerekir. Bence Mısırlarda biraz o adamlar biraz da çok komplike inançları var yani. Onu yaşatmak biraz zordur gibi geldiği için bence.
Evet. <laughs> Değil mi? Çok putperest ve çok sayıda inanç var. Şimdi ama Hindular yaşıyor.
Daha kolay gibi.
Hindular da çok tanrılı.
Eskisi kadar yaşamıyor diye biraz belki şey var.
Burada şöyle bir şey düşünebiliriz. Bir dine inanan kalmazsa o din de ölüyor.
Mesela bugün kimse Zeus'a inanmıyor. Çünkü Zeus'a bir zaman inanan babalar Zeus'a inancı kendi çocuklarına öğretmeyi bıraktılar. Neye inanmaya başladılar? İsa'ya inanmaya başladılar. O babalar dinlerini değiştirince çocuklar da o başka bir dinde doğmuş oldu. Dolayısıyla o din ölmüş oldu. Din son baba öldüğü zaman o din de ölüyor.
Son baba öldüğü zaman son dinde. Son din de öyle.
Niye? Çünkü din böyle havada duran asılı bir varlık veya kategori bir şey değil. O yaşanan bir şey. Yaşamak bittiğinde, yaşantısı bittiğinde, yaşatılması bittiğinde o din de ölüyor.
Ya şöyle diyorlar, Zeus şu an mesela biz Zeus'un çocuklarını, anasını, babasını, Kronos'unu, bunların Titan her şeyini biliyoruz ama kitaplarda bildiğimiz için bunu yaşayan kimse yok. Kitaplarda biliyoruz.
Evet.
Dediğiniz gibi yani İslam'da Kur'an-ı Kerim olsa, bütün kitap olsa
Evet, hiç kimse gidip bir tapınağa Zeus'a tapmıyor, ona sunular sunmuyor.
yani yaşayan olmadan dediğiniz gibi.
O din o yüzden kalmadı.
Evet.
Peki bir dini yaşatmak için, yani o dinin yaşatılması için yapılması gereken ne? İşte bütün dinler bunu soruyor. Bütün çocuklardan da bunu bekliyorlar. Yani din çocuktan ne bekliyor? Dinin yaşatılmasını bekliyor. Çocuklara yapmamız gereken en önemli şey o dini yaşamayı öğretmek. Onun da aynı şekilde kendi çocuğuna öğretmesini beklemek. Dinsel gelenekler kendi inançlarını, pratiklerini diğer nesle aktarabilmek için sevgili Bahri Hocam ne yaparlar? İşte bu her dinde farklı ama yapılır. Bir şeyler mutlaka yapılır. Biz Hinduizm'den başlayalım. Bakalım bütün bu basamaklar acaba bizde de bir bağlantısı var mı?
Bizde var.
Hani bizim dinimizde, bizim geleneklerimizde, belki siz Türk örf adet olarak biliyorsunuz.
Biliyoruz ama yani.
Belki İslam'dan kaynaklı olarak biliyoruz. Acaba var mı? Hinduların kendi dinsel geleneklerini gelecek nesillere aktarmak için hayat boyu sürdürdükleri 16 tane dinsel pratik var. Bu 16 pratiğin 12'si çocuklarla ilgili. Bu 12'nin 4'ü ise hamile kalmadan önce ve doğumdan önce yapılan şeyler. Bunlara sanskar deniliyor. 16 tane sanskar var. 12 tanesi çocuklarla ilgili, 4 tanesi doğumdan önce. Mesela bir tanesi cinsel ilişki öncesi yapılan bir sanskar. Özel bir dua ediliyor ve kendi tanrılarına yakararak oluşacak olan cinsellikten hayırlı bir evlat doğması için dua ediliyor.
Vallahi çok tanıdık geliyor bana böyle.
Bu çok tanıdık geliyor değil mi?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Mesela başka bir tanesi ne? Hamileliğin 3. ayında ilk defa kadın çocuğun hareket ettiğini hissettiği zaman yapılan bir sanskar. Bu da kendi tanrılarına dua ederek bu çocuğun rahimde kalması, doğana kadar sağlıklı yaşaması, dünyaya gelmesi için yapılan ayin. Doğduktan sonra, bu da enteresandır. Bakın burada benzerlik var. Doğduktan sonra daha doğum kordonu kesildiği an bebeği erkek yani babası kucağına alıyor. Bebeğin ağzına bal ve tereyağdan karışmış olan bir yumuşak gıdayı sürüyor damağına ve ondan sonra annesine veriyor. O da ilk sütünü emiyor.
Böyle de bir sanskar var. Yani babanın bebeği ilk defa kucağına alması ve ağzına tatlı bir şey koyması. Bizim geleneğimizde de doğan bebeklerin ağzına hurma karışımı gibi bir tatlı bir şeyin konulması müstahap olarak biliyorum ben.
Tahnik mi?
Buna da tahnik deniliyor.
Evet.
Daha sonra isim verme ritüeli var, ilk güneşe çıkarma ritüeli var, okula başlama ritüeli var. İşte 5 yaşında yapılan bir ritüel var. Sonra okula...
Okula başlama. Bizim de şeyde amin alayları mı diyorlar?
Hı hı.
Amin ocak öyle bir şeyler daha var bizim de yaptığımız.
Evet, demek ki bu kültürel olarak da önemli bir şey. Bu eski Hint kültüründe bugün yapılıyor mu tam bilmiyorum ama çocuklar 5 yaşında, 6 yaşında ya da okula başlayacağı zaman bir guruya teslim ediliyordu. Guru geliyordu, ona bakıyordu, işte dualar ediyordu, özel bir ritüelle çocuğu alıyordu, onu dinsel eğitim yapmak üzere buluğ çağına erene kadar götürüyordu. Yani düşünsenize 5 yaşındaki çocuğunuzu guruya veriyorsunuz ve gidiyor. 8 sene boyunca gidiyor. Ne oluyor orada? İşte din eğitimi alıyor, kutsal metinleri okumayı öğreniyor, Sanskritçe öğreniyor ve diğer pratikleri yapmayı öğreniyor.
Sanskrit işte eski Hintçe mi oluyor?
Eski Hintçe olmuş oluyor. Bütün bunları öğrendikten sonra öğrenci artık yeni bir tören yapılıyor buluğ çağına erdikten sonra. Ondan sonra da evine gönderiliyor. Sen artık adam oldun, öğrendin, dinini de öğrendin, kültürünü de öğrendin. Sen artık evine gidebilirsin gibi bir törenle de onun evine gönderiyorlardı. En sonu ne peki? En sonu da yakma ritüeli. Hintliler ölülerini yakıyorlar. Bu yakma ritüelleriyle de ölüye veda ediyorlar.
Şu an peki hala devam ediyor mu hocam yakma işi?
Bu sanskarların çoğu devam ediyor ama guruya verilme, öğrencinin evden gitmesi, eğitim için sonra geri dönmesi gibi şeyler yok diye biliyorum.
Hmm.
Eski Hint toplumunda çocuk sadece ailenin değildi. Bir de kralın da. Toplumun bir parçasıydı çocuk, kralın bir tebaasıydı. Aynı zamanda dinin bir üyesiydi. Dolayısıyla çocuktan beklenen şey bu dinsel eğitimi almak, krala tabi olacak bir bilinç düzeyine ulaşmak ve daha sonra da ailesine adam olmuş bir şekilde gönderilmek. Bu düzenin sağlandığı bir sistem vardı eski Hintlilerde. Bu sistemdeki birçok basamak Roma'da da vardı. Roma'da çok dindar bir toplum. Mesela işte çocuğun ilk konuşması eğer geç kalırsa özel bir tanrıya dua ediliyordu. Veya konuştu diyelim, şarkı söylemesi için ayrı bir tanrıya dua ediliyordu. Eski Romalılar ve Yunanlılar her şeyi metafizik olsun, fiziksel olsun fark etmez. Duygusal olsun, duyuşsal olsun, bilişsel olsun fark etmez. Tanrılarla yönetildiğine inanıyorlardı. Dolayısıyla tanrılar çocuğun hayatının her merhalesinde devreye girebiliyorlardı. Bunların hepsi Romalı olmak için o bilinci çocuğa katıyordu.
Hmm. Yani aslında çocuk halk için, toplumun bir birey olmak için, topluma hizmet etmek için yetiliyor.
Evet. Kesinlikle.
Bu yani hocam bazı şeyler din eğitim teorilerinde çocuklar nedir, çocuk eğitimi nedir diye baktığım zaman özellikle Almanlarda bu daha çok yaygın. Hegel'le Kant diyor. Çocuğun topluma yükseltilmesi, Cicero da aynı şekilde söylüyor. Çocuğun topluma yükseltilmesidir diyor çocuk eğitimi.
Kesinlikle.
Kant ve Hegel de aynı şekilde yani çocuğun bir şekilde topluma katmaktır diyor yani.
Hı hı.
Eskiden yani gerçekten şu an tam olarak bu olmasa da ama bilinçsiz bir şekilde bu yapılsa da gerçekten eskiden bu şekilde düşünülmüş tamamen insanlar tamamen çocuk toplumsallaşsın, topluma katılmış şekilde hizmet etsin diye yapılırmış.
Evet.
Dinler de aslında Roma dini de olsun, Hintlilerin kendi dini de olsun bir şekilde kendi dinlerini bu amaç uğruna şekillendirmişler.
Evet. Evet. Dinler çocuğu birey olarak değil, ailenin bir parçası, toplumun bir üyesi ve dinin bir mensubu olarak görüyorlardı. Demek ki o küçük birey yetişip toplumun da bir parçası olacak. Gelecekte din için savaşacak belki veya din için mücadele edecek veya dinsel görevlerini yapacak ve dine ibadet edecek. Bu bütün geleneksel toplumlarda ve dinlerde mevcut olan bir söz konusu. Fakat burada tanrıların her zaman zikredilmesinin bir sebebi de şudur. Tanrılar koruyucu olarak da kabul edilmiştir eski dinlerde. Aslında biz buradan ne edinmeliyiz? Şunu edinmeliyiz. Kendi hayatımıza almamız gereken bir bilinç şu olmalı. Çocuğun yapabildiği bütün aşamalar aslında belki de Allah'ın bir nimeti. Onun doğması bir nimeti. Onun konuşabilmesi, büyümesi, ilk yemek yemesi, zihinsel bilinçe ulaşması, bunların hepsi Allah'ın bir nimeti aslında çocuk üzerinde. Biz bunlar için şükrediyor muyuz? Şimdi eski Romalılar her basamak için bir tanrı buluyorlardı. Eski Hintliler hala şu an bile anlattığım sanskarlarda gördüğünüz üzere her bir için başka bir tanrı söz konusu. Peki biz çocuğum konuştu elhamdülillah diyor muyuz? İşte çocuğum ilk defa yemek yedi elhamdülillah diyor muyuz? Yani çocuğun o başarabildiği yeni yeteneklerle donanıp büyümesi, serpilmesi ve gelişmesi için Allah'a şükrediyor muyuz? Belki de burada Allah'ı unutmamak bizim bugün toplum olarak karşımızda en büyük durmamız gereken mücadele olsa gerek diye düşünüyorum. Kendi toplumumuz için söylemiyorum ama modern toplum için söylüyorum. Daha pozitivist bir toplum. Yaşanılan her şeyin otomatik olduğunu düşünen bir toplum. Çocuk gelişiminin de, bireyin de, büyümenin de bunların hepsinin biyolojik olduğunu düşünen bir toplum.
Evet abi ben de.
O manevi ve ruhani dünyanın çok etkili olmadığını düşünen bir toplum. Bu bir risk. Bu neyin riski peki? Bence korunmamız gereken en önemli düşman olan veya tehdit olan kimliksiz ve cinsiyetsiz bir toplumun ayak seslerinin sesini duyuyoruz. Bugün Batı'da gündemlerden bir tanesi ise siz bir bireysiniz ve sizin pronoun yani zamir dediğiniz şeyleri seçme hakkına sahipsiniz diye bir şeye geldiler. Her birey şunu yapıyor. Mesela my name is Musa, benim adım Musa. Ondan sonra my pronouns are he, him. Mesela he ve him diyeceksiniz bana. Ama işte bu şuna dönüştü. Bazıları da seçiyorlar ve diyor ki ben erkek olmasına rağmen bana they diyeceksin. They, them diyeceksin veya she, her diyeceksin diyor mesela. Yani şimdi bu hoca ne diyor? Bu ne alakası var? Türkiye bu nasıl gelir demeyi. Bu gerçekten çok büyük bir risk. İnsanlar kendi kimliğini ve cinselliğini Ve zamirlerini, ya dili bile bunu bozarak özgür bir biçimde seçebileceklerini düşünüyorlar. Şimdi Batı'da türeyen şey non-binary. Beni iki tane kategoriye sokamazsın. Ben bir spektrumdum, yani herhangi bir şey olabilirim arasında veya dışında. O yüzden sen bana erkek kız demeyeceksin, bana başka şekilde hitap edeceksin veya ben bu kategoride değilim. Dinler bu konuda çocukları korumak için çocukların kimliklerinin korunması, kabulü ve benimsenmesi, onunla yetişmesi için ne söylüyorlar? Yahudi ve Hristiyanların kutsal metinlerinde 700'den fazla kere çocuk kullanılıyor. Çocuklarla ilgili tamlamalar, çocukların insana verdiği huzur, mutluluk, nimet olması, hatta bazen çocuklar üzerine sınanma, böyle birçok ayet çocuklarla ilgili. Çocuğun gelişimi ve onun tam olarak topluma adapte olması, cinselliğini kabul etmesi ve kendiyle barışık olarak büyümesi için dinler bu çocukların az önce saydığımız basamaklarda özellikle buluğa ererken yaptıkları özel ayinler var. Dinle giriş törenleri olarak bildiğimiz özel ayinlerle dinler çocukların kimliklerini kabul etmeleri için bir pratik öneriyor. Mesela İslam'da işte sünnet, bunu kabul edebiliriz. Veya buluğ çağına erdikten sonra çocuğun namaz kılmaya başlaması ve bununla ilgili öğretileri veya işte çocuğun buluğ hakkındaki görüşleri ve o açıdan onun erkek ve kız olarak farklı şekilde bilgilendirilmesi gibi hususlar mesela burada örnek verilebilir. İşte Hristiyanlıkta vaftiz törenleri, Yahudilikte bar mitzva denilen bir tören var. Burada da mesela erkek çocukları alıyorlar. Buluğa eren erkek çocukları eğitiyorlar öncesinde tabii ki bir dini eğitimden sonra ve cemaatin huzuruna götürüp bir vakit ibadet yaptırıyorlar. Şimdi bu güzel bir adet. Çocuk kendisini cemaatin bir üyesi olarak kabul edip küçük yaşta bunu bir deneyimliyor.
Küçük yaşta bunu deneyimliyor.
Ben erkek oldum diyor. Bakın burada imam oldum diyor. Yönetiyor yani o cemaati. Ondan sonra kutsal metinleri okuyabiliyor. Ve bütün bunlarla aslında bu basamaklar hepsi baştan sona kadar yapıldığı zaman çocuğun eğitimi biraz da onun cinsel eğitimiyle paralel gidiyor. Çocuk hem dinsel eğitiliyor, dini bilgileri geliştiriliyor, hem kimliği eğitiliyor. Cinsel olarak onun bulunduğu pozisyon konusunda kendisi bilgilendiriliyor. Erkekse erkek olarak, kızsa kız olarak ayrı şekilde eğitiliyor. Özellikle dinler önemli şahsiyetlerden bahsederek çocukların zihin dünyasında ideal olanı anlatırlar. Bu da rol modellik örneğidir. Tabii çocuklar ilk rol modeli anne babasıdır. Dinsel şahsiyetler, dinsel metinlerde anlatılan şahsiyetler veya destanlar, o kültürün destanlarındaki anlatılan şahsiyetler çocuklara Cinsel kimliğin gelişiminde önemli bir katkı sağlar. Yani çocuk peygamberler tarihinden veya destanlardaki kahramanlardan veya kendi tarihindeki ulu insanlardan, işte Fatih Sultanlardan, Orhan Gaziler'den veya Kanunilerden veya Atatürk'ten, bu tarz şahsiyetlerden erkek çocuklar kendilerine yönelik küçük böyle anlayabilecekleri dilde broşürler, kitaplar, kitapçıklar veya hikayeler doğrultusunda veya bunların anlatılarak yapılan bir eğitim de yine çocuğun cinsel kimliğinin kabulünde önemli bir katkı olacağını düşünüyorum. Bu da çünkü Batı'da çok yapılıyor. Aziz hayatlarına dair kitaplar Batı'da çok var. Bunlar yine çocuğun cinsel kimliğini kabulünde ve dinsel öğretilerin benimsenmesi ve uygulanmasında önemli bir basamak. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Cinsel kimliğin oluşumunda dinler yaptıkları bu ritüellerle, bu geçiş dönemi ritüelleri dediğimiz ritüellerle çocuğun önce yaşaması için, yani anne karnından doğumuna, önce yaşaması için bir dualar. Yaşadıktan sonra onun cinsel kimliğine yönelik ayrı biçimde yapılan farklı adetlerle çocuğun kimliğinin hem toplumda kabulü hem gurur meselesi hem de yüceltilmesi olarak işlenen ritüellerdir. Bu Hint ritüellerinde de görülür, İslam'ın ritüellerinde de görülür, Hristiyanlıkta da Yahudilikte de görülür. Yani o çocuğu toplum kabul eder, çocuğu över, onun cinsel kimliğini yüceler ve çocuk bir işte çocuk ben he miyim, she miyim, they miyim diye düşünmez bir daha.
Sonra ben he miyim, she miyim, she miyim diye düşünmez yani.
Çünkü çocuk şunu bilir. Ben atıyorum sünnet oldum, benim törenim yapıldı, ben burada erkek oldum, namaz kıldırdım veya işte Yahudi ise işte ben burada erkek oldum, ibadet yaptırdım, Tora okudum, bunun işlerini yaptım.
Yani
İşte kızsa onun ayrı ritüelleri var. Bunun bilincinde olarak yetişen bir birey bu cinsel kimliklerden ve bu problemlerden ve Batı'nın bu pronoun denilen woke culture diyorlar herhalde genel kategorisi, bundan korunacağını düşünüyorum. Yani burada dinlerin en önemli özelliği ve katkısı bence bu ritüellerin kültürel belki görüyoruz ama daha fazla görünür olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben dinsel pratiklerin biraz kale alınması taraftarıyım. Yani bir dinler tarihçi belki bütün dinleri biliyor bu adam nasıl dindar olabilir denilebilir ama öyle değil.
hem dinler tarihi hem de Müslümansın.
Yani dinler tarihçileri daha çok Müslüman oluyor.
<laughs>
Çünkü bunlar diğer dinlerdeki pratiklerin de benzerlerinin ve daha geliştirilmiş ve çok daha mükemmelleştirilmiş versiyonların İslam'da olduğunu bilmek, faydasını da okudukça öğrenmek insanın bu pratiklere karşı kayıtsız kalmamasını sağlıyor.
Bir de faydasını.
Gerçekten bunlar bence kültürel boyutta bile yapılıyorsa gösterilmeleri daha çok olmalı.